Güne damga vuran haberin adresi İstanbul'un göbeği Beyoğlu. Mide bulandıran bir taciz skandalı yaşandı. Yalnız yürüyen kadının önünü kesen iki şüpheliden biri genç kadını sıkıştırıp istismar etti. Genç kadını yere düşürdükten sonra da iğrenç hareketlerine devam etti. Genç kadının çığlıklarını duyan yakındaki eğlence merkezinin korumaları bu iğrenç olaya engel oldu. Gözaltına alınan iki şüphelinin daha önce de cinsel saldırıdan kaydı olduğu ortaya çıktı. Olay gecesi gözaltına alınıp birkaç saat sonra serbest bırakılan iki tacizci güvenlik kamera görüntülerinin medyada yer alıp infial yaratmasının ardından yeniden gözaltına alındı.
Biri önünü kesti, diğeri yere yatırıp sokak ortasında taciz etti. 24 yaşındaki kadın kabus dolu dakikalar yaşadı.
Gördüğümde tüylerim diken diken oldu açıkçası.
İğrenç olayın adresi İstanbul Beyoğlu'ydu.
Genç kadın İstiklal Caddesi'nden bu sokağa doğru girdi. O sırada peşine iki şüpheli takıldı. Birisi gideceği yolu kesti. Diğeri ise tam da bu köşeye sıkıştırıp taciz etmeye başladı.
Görünce zaten kalbim çok sıkıştı ve hani böyle kendimi onun yerine koydum ve hani aslında bu çok zor da olmalı.
Talihsiz kadın kurtulmaya çalışırken saldırgan onu yere düşürdü, tacize devam etti.
Hemen yan tarafta bir gece kulübü vardı. Kapıda da bodyguardlar bekliyordu. Genç kadının çığlıkları üzerine iki bodyguard dışarı çıktı ve olayı gördükleri gibi hemen müdahale ettiler.
Yetişmeseydi daha kötü sonuçlar olabilirdi. Böyle insanlar sokaklarda rahatça dolaşmaması gerekiyor.
Tacizci bir anda geri çekildi, yardıma gelenlerin sayısı arttı, savunması da pes dedirtti. Çevredekilerin yardımıyla ayağa kalkan ve güçlükle yürüyen genç kadın olay yerinden uzaklaştırıldı, polise haber verildi. Güven timleri tarafından yakalanan iki şüpheli gözaltına alındı. İkisinin de 4 farklı suçtan sabıkalı olduğu anlaşıldı. Hatta o suçlar arasında cinsel saldırı da vardı. Ancak şüpheliler ifadelerinin ardından savcı talimatıyla serbest bırakıldı.
Cezalar hafifletici olmayacak. Eğer hafifletici olduğu zaman herkes kalkışır bu şeylere.
İnsanlar korkmuyor demek ki cezaevine girmekte.
Güvenlik kamerası görüntülerinin ortaya çıkmasıyla savcılık yakalama kararı çıkarttı. İki tacizci yeniden gözaltına alındı.
Adalete güveniyorum.